Devrimci.
Evet, önce Fikret abi seni tanıyalım abicim. Kendini tanıtır mısın?
Adım Fikret. Kendim öz Muşluyum. Muşlu olmakla gurur duyarım.
Evet.
Muşspor'un bu son bir maçı da var. Balıkesir'le oynayacak. Muşspor'a bu anlamda başarılar diliyorum.
Evet.
Şimdi size okuyacağım bir parça. Bir tane şarkının tek bir kıtasını, diğer bir şarkının da iki kıtasını okuyacağım.
Tamam.
Size armağanım olsun. Ve sevgili dostlarıma da teşekkür ederim.
Allah razı olsun abi.
Beni dinlediğiniz için.
Tabii abi. Bu arada fotoğrafın da çok güzeldir.
Benim laylon darağım var, almağa gelin güzel, almağa gelin. Uzun saçlara satarım, almağa gelin. Uzun saçlara satarım, almağa gelin. Güzel görmağa gelin. Benim ipek gömleğim var, görmağa gelin güzel, görmağa gelin. Uzun saçlara satarım, almağa gelin. Güzellere ben satarım, almağa gelin. Gece çöker halim yaman, resmin gözyaşımda duman. Günler gelir geçer zaman, hesabım var. Gülüm yine dünya güzel, hayat yaşamaya değer. Ölmesem kalırsam eğer, hesabım var, var, hesabım var.
Seni izleyenlere ne demek istiyorsun abi?
Abi,
Seni izleyenlere ne demek istersin buradan? Seni izleyen değerli takipçilerimize.
kendileri hiçbir zaman için müzikten ayrılmasınlar.
Evet.
Müzik her zaman ruhun gıdasıdır.
Evet.
Müzik arabesk olsun, halk müziği olsun, fon müziği olsun, farklı çeşitli müzikler olsun. Her zaman gerçekten beyni güzelleştirir.
Evet, teşekkür ederim. Ağzına sağlık Fikret Bey.
Sağ ol.
İyi günler efendim.
Sağ ol baba, iyi günler.